Merhaba arkadaşlar, motorumuz Forza iki yüz elli. Ee, arkadaşımız e, motorunda ciyaklama, kalkışta ciyaklama sesi var değil mi?
Evet.
Ee, neyden sonra oldu bu?
Motoru ittirdik. Sonra iki üç ay sonra.
Motor çektiniz. X, X-Max dört yüz çektin değil mi bundan?
Evet.
Şimdi arkadaş da arkadaşını kurtarmak için arazide kalmasın diye iyilik yapmış ama maalesef fatura ona çıkacak. Yani muhtemelen debriyaj yanmıştır. Söküp bakacağız. Kalkışta ciyaklama sesi varmış. Bu debriyajdan gelir. Bilginiz olsun. Bir açalım bakalım. Durumlar, vaziyetler ne halde? Şimdi arkadaşlar açıyoruz bakalım. Debriyaj tasımızda bir miktar morarma var. Çok fazla değil. Motorlarınızda motor çekmeyin arkadaşlar. Bedeli ağır olur. Buyurun. Balata sıfır. Ya bugüne kadar bitmişi gördüm de bu kadar bitmişi görmedim. Bak tas da gitmiş. Baskı balata iptal. Gitmiş. Buna şimdi bu tasa siz balata da taksanız yeni balatayı da bozar. Göster şöyle. Balata ne halde? Tas da gitmiş. Tasta bayağı bir yarıl, yarıklar var. O da neden olur? Bu balata bitip kullandığınız için. Göster abi. Balatanın hali arkadaşlar. Yani. Hani bazı arkadaşlar diyor ya üçlü balata işte iyidir, beşli balata kötüdür diyor ya, altı sana üçlü balata. Kaç kilometrede motor?
altı bin.
altı bin kilometrede balatanın haline bak. Motor çekmiş eyvallah ama ya bir çekmeyle de bu kadar bitmesi anormal bir durum yani. Ne oldu? Balata bitmiş. Baskıda yarık var. Bak çizikleri, yarıkları görüyorsun. Baskı balata çöp şu anda. Şu an şu, şu an şu motorun masrafı en kötü on iki milyar. Öyle söyleyeyim size. Tamam. Gelmişken arkadaş bir de detaylı varyatör bakımı yapalım dedik. Şöyle gördüğünüz gibi parçaları söktük. Temizliyoruz. E, elimizde çıkma debriyaj tasıyla balata vardı. Onları değerlendireceğiz. Yani ucuz yolda çözmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Yoksa masraf çok büyük. Elimizde çıkma debriyaj balatası vardı. Gördüğünüz gibi kalınlığa bakın, zaten anlarsınız.
Sıfır durumunda yani. Tas da vardı. Şöyle. Tasımız da var. Çizik müzik hiçbir şey yok. Bunları değerlendireceğiz. Ucuz yolla halletmeye çalıştık. Gördüğünüz gibi temizledik. Pırıl pırıl montajını yapıyoruz. Arkadaş İzmit'ten geldi. Buradan İzmit'e gidecek tekrar. Arkadaşlar motorumuz Forza iki yüz elli. altı bin küsür kilometrede. Hava filtresini göstereceğim size. Gördüğünüz gibi. Yani buradan dinozor çıkabilir. Pislik içerisinde, yağ içerisinde. Sanki elli bin kilometre değişmemiş gibi duruyor yani. Görüyorsunuz. Yeni filtreyi bir gösterelim. Yeni filtrede şöyle bak. Aradaki fark. Bu hani yirmi binde bir filtre değiştir diyenlere gelsinler arkadaşlar. altı bin kilometrede bu halde yirmi bin kilometre sen bunu kullan bakalım ne oluyor. Gaz kelebeği mi kilitleniyor? Ee, egzoz şey, manifold boğazı mı tıkanıyor? Hangi macera yaşayacaksın kendin seç. Motorun bujisi mi kirleniyor? Daha sonra silindir piston mu çiziliyor? Seç, seç yani hangi belayı istiyorsan onu seç yani o filtreyi kullanmaya devam edersin. Zaten yakıt tüketiminde bir litre artış oluyor bu şekilde kullanırsınız. Motor zengin karışımda çalışıyor. Zengin karışımda motora, bloğa, e, enjektöre hepsine zarar veriyor. Bilginiz olsun. Burası motorun akciğeri. Bu şu anda akciğer kanseri olmuş. Ne yapacağız? Parça değiştirerek kanserden kurtaracağız. Keşke insanlarda böyle olsa.